F A S O N Radyo.
Merhaba, F A S O N Radyo'dasınız. Ben Meryem. Bugün on Şubat iki bin yirmi beş Almanya gündemini sizlerle paylaşıyorum. Gündemin en sıcak gelişmelerinden biri Almanya Başbakanı Olaf Scholz ile ana muhalefet lideri Friedrich Merz'in karşı karşıya geldiği televizyon düellosu oldu. Spiegel'de yer alan habere göre bu tartışmada her iki lider de sert ifadeler kullandı ve seçim gündemini belirlemeye çalıştı. İki siyasetçi özellikle Almanya'nın ekonomik geleceği ve mülteci politikaları konusunda birbirlerine karşı sert eleştiriler yönelttiler. Aynı tartışmaya dair Deutsche Welle'de bir değerlendirme yayınladı. Burada özellikle Scholz'un ve Merz'in karşıt politikaları net bir şekilde ortaya konulmuş durumda. Merz muhafazakar çizgiyi öne çıkarırken Scholz sosyal demokrat politikaları vurguladı. Bu arada Almanya'da seçim atmosferi giderek ısınıyor. Sol Parti, milyarderlerin servetlerinin yarıya indirilmesi gerektiğini savunan yeni bir vergi planı ortaya koydu. Deutsche Welle'nin haberine göre Sol Parti, ülkede aşırı servet birikimini adaletsiz buluyor ve özellikle sosyal adalet konusunda bu adımın kaçınılmaz olduğunu dile getiriyor. Ancak bu planın yürürlüğe girme şansı oldukça düşük görünüyor. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen bir haber Almanya'nın ekonomisini etkileyebilir. Spiegel'de yer alan bir habere göre eski A B D Başkanı Donald Trump, çelik ve alüminyum ithalatına yüzde yirmi beş oranında yeni gümrük tarifesi getirmeyi planlıyor. Bu adımın özellikle Alman sanayisine ve ihracat sektörüne nasıl etkileri olacağı merak konusu. Avrupa Birliği'nin nasıl bir karşılık vereceği ise önümüzdeki günlerde şekillenecek gibi görünüyor. Ve son olarak Almanya'da aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi yani A F D ile ilgili tartışmalar devam ediyor. Muhafazakar Hristiyan Demokratlar yani C D U ve onların Bavyera'daki müttefikleri C S U, A F D'ye karşı en güçlü bariyer olduklarını vurgulamaya devam ediyorlar. Deutsche Welle'nin haberine göre Merz ve Markus Söder, A F D'nin güçlenmesini engellemek için ellerinden geleni yapacaklarını belirtiyor. Ancak bu durum Almanya'nın birçok kentinde protestoların artmasına da sebep oluyor. Almanya'dan bugünlük gelişmeler bu şekilde. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
F A S O N Radyo.